11.40, 11.20.
11.20, 11.40 dinliyorum.
11.20. Yaya geçidinde işgal var. Acil müdahale ediyoruz.
Anlaşıldı. Ekiple birlikte müdahale ediyoruz. Ekip. Haydi arkadaşlar, müdahale edelim.
Ne oluyor orada gençler, ne yapıyorlar? Durun bakalım gençler. Gençler kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Yanlış parka ceza kesiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ne yazıyor peki stickerlarımızda?
Yaya saygı hayata değer.
Evet, yaya saygı duyulması lazım. Araç senin mi? Yanlış yaptığı, hatalı yaptığı ne beyefendinin?
Geçidine park etmesi.
Kurallara uymayan, yanlış yapan bir sürücümüzü, bir vatandaşımızı sizlerle birlikte uyarmış olduk. Onun da inşallah sözüdür, trafik kurallarına riayet edecek. Peki, teşekkür ediyoruz hepinize. Allah razı olsun. Geçmiş olsun abi, temizlersin arabayı. Gençler görüşürüz.
Evet.